Arkadaşlar selamlar. Ben uzun yıllardır Clash Royale oynuyorum. Belki çok eski izleyiciler hatırlayacaktır. Bazen yayınlarda vesaire konuşuyorduk. Hatta şöyle utançla taşıdığım bir tane de 9 yıl oynadı rozetim mevcut. Şöyle ki arkadaşlar, böyle Instagram'da falan yakından takip eden arkadaşların gördüğü bir durum var. İşte benim bakıyorlar Instagram'dan Clash Royale postlarını, mimlerini falan beğenince ulan oynuyorsun bari onun videosunu çek de onu izleyelim be adam dediler. Bana da çok mantıklı geldi. Yani şöyle bir deste yaptım. Şimdi 15.000 kupa olmaya çalışıyorum bir süredir. Aslında oldum bu arada öncesinde. Nasıl oldum? Oyun beni 14.995 kupada, bakın zaten şurada ödülü almışım. Bıraktı ve sonra tekrardan 13.500 kupaya kadar düştüm, biliyorsunuz Supercell böyle şeyleri seviyor. Ama sağ olsunlar yine de Creator başvurumu kabul ettiler. Yani size hediyeler vesaire verebileceğim ilerleyen süreçte. O da beni teşvik etti. Öyle güzel bir seriye başlayalım. Buradan sonra biraz da Clash Royale içeriğiyle ilerleyelim istedim. Zaten benim sevdiğim, oynadığım bir oyun. Böyle bir destem var. Ne düşünürsünüz bilmiyorum. Ben çok profesyonel değilim. Kendi çapımda oyun oynayan bir adamım. Bu oturmuş bir deste de değil. Mesela silahşörü yeni ekledim. O yüzden henüz 14. seviyeye basmadım. Zaten yeterince kartım da yok. Aynen. Kart güçlendiriciyle bunu bir 15 yapalım. Çünkü bu arenalarda maalesef tüm kartlarınızın 15 seviye olması, yani hepsi olmasa da birçoğunun 15 olması önemli. Ben hepsinin de 15 olmasını istiyorum. Çünkü diğer türlü o minicik bir hasar bile her şeyi etkileyebiliyor. Mesela yarasaları aslında yeni yeni koydum. Zaten sarmaşık biliyorsunuz bu ay yeni çıkmış bir kart. Bu da yeni sayılır destede ama bu çok güzel oturdu. Yani yıllardır bu kartı istiyormuş benim destem. Ben çok beğendim. Nerflemezse Supercell 15. seviye yaptım direkt. Böyle bir kartı çok beğenirsem eğer çıktığı gibi onu zaten fullüyorum. Bakın şu karta ben 1 lira para yatırmadım. Yani zaten biriktirdiğim şeylerle 15. seviye yaptım tekrardan. Bu ay ben şey bile almadım. Pass Royale bile almadım. Değecek bir şey görmedim. Sürekli para yatırmıyorum oyuna. Böyle. Şimdi dilerseniz hemen hızlıca bir oyuna gireyim. Ha bu arada ismim niye Iguanaman onu da anlatmış olurum size oyun içerisinde. Evet, Kamiyar Arken diye bir klandan arkadaşımız. Ben yıllardır Kıvılcım oynuyorum. Bakın ben 9 yıldır bu oyunu ara vererek de olsa oynuyorum ve destemde değişmeyen tek kart arkadaşlar Kıvılcım. Yani bu Kıvılcım'ın bağımlılığından asla kurtulamadım. Hani insanlar diyor ki salak mısın? Kıvılcım çok sıkıntılı bir kart. Oynaması çok zor ama oynayabilene güzel bir kart kardeşim. Ha, oynayabiliyor musun diye sorun. Çok fazla değil. Yani öyle iddialı olduğum söylenemez ama yine de tutturduğum zaman güzel işler yaptırabildiğim bir kart. Zaten öyle yetenek destesi falan oynayan bir adam olmadığım için Kıvılcım benim işimi görüyor açıkçası. Bakın şimdi bak oradan mesela vuracak o. Tutamaz, mümkün değil. Bir tanesini aldık kulesini. Hop onu da oraya attı. Bu arada bu eleman çok kötü oynuyor yani. İnanılmaz hatalı oynuyor şu an oyunu.
Öyle. Ama şuraya okçularımızı da bırakalım. Onlar orayı temizlesin. Zaten benim iksirim tekrar dolana kadar o büyük ihtimalle bir hata daha yapar. Güzel denk geldi. İlk videodan size rezil olmadık. Arkadaşlar Iguanaman çünkü benim lisede iguanalara karşı bir takıntım vardı. Evet, gerçekten iguana beslemek falan istiyordum böyle. Lisedeki arkadaşlarım da bunu biliyordu. O dönemde böyle hani böyle sürekli ulan iguana adam oldun iyice falan diye espri yapıyorlar. Yani 9. sınıfa gidiyorduk arkadaşlar. Çok da yargılamayın. Ben de esprisine oyun çıktığı zaman ismini bunun hesabını Iguanaman yapmıştım. Öyle de kaldı. Yani direkt Iguanaman olarak değiştirmedim. Yılların hatırı var. Hatta klandaki arkadaşlara da bu hikayeyi anlattım. Çünkü böyle hani biraz onlara da enteresan geldi bu isim. Şimdi o sağ taraftan neyi var neyi yok basıyor. Ben de soldan prensi basayım. Adice bir deste oynuyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Şu an iki seçeneği var. Ya prensi durduracak ya da kıvılcımı durdurmaya çalışacak. İkisini de yapmadı. Adam gerçekten çok kötü oynuyor bu arada. <laughs> Yani inanılmaz kötü. Keşke hepsi böyle olsa da direkt 15.000 kupa olsam. Gerçi ben oldum 15.000 kupa. Yani. Evet, benim destem bu. Şu an bu şekilde oynuyorum. Evrim kullanmaya bile gerek kalmadı. Dev Goblin'i kullandık gerçi de. Hadi bir maç daha girelim. Biraz da sohbet edelim. Bu biraz daha böyle bir hem benim nasıl bir oyun oynadığımı görmeniz, anlamanız, hem işte benim çapımı anlamanız, hem de sohbet etmek. O aradaki buzları eritmek için çekmek istediğim bir video. O yüzden bu videoda çok konuşacağım. Az önce bir hezimete uğradım arkadaşlar ama Allah'tan video kaydında sesim çıkmamış. Yani daha henüz yeni ekran kaydıyla böyle video çekmeye alıştığım için kusura bakmayın, böyle amatörlüklerim oluyor. Neyse ki en azından ezile ezile yenildiğimi görmemiş oldunuz. Abi hayır ya. Benim destemle Mega Şövalye'yi durdurmak aslında çok çok zor değil. Yani ağır hasar veren kartlarım var. Prens var. Efendime söyleyeyim, onu oyalamak için Goblin, Dev Goblin var. Kıvılcım var falan ama böyle terste yakalandığınız zaman bok gibi attım sarmaşığı bu arada. Allah'tan Pekka'yı attı da oraya. Boşa gitmedi. Tamam. Mesela şimdi şu aşamada durdurmam benim bunu zor değil. Çünkü niye? Kıvılcımım var. Adamın en fazla çarpması vardır. Biraz oyalar kıvılcımımı. Ki oyalayamadı. Gördüğünüz gibi kıvılcım bu açıdan güzel bir kart işte arkadaşlar. Yani hem savunma defansif anlamda hem de saldırı anlamında çok işe yarayabilen bir kart olduğunu düşünüyorum ben. Sadece işte biraz alışmak lazım. Hani böyle biz bir iki sefer kullanmaya çalışıp pes eden çok arkadaşım oldu. Yani çok kolay bir kart değil kullanması. Çok zor da değil ama. Yani çok ağır hasar veren elektrikli araba kartı yani. Hani bunda bilmiyorum. Evet, güzel. Şimdi evrimli şeyini attı. Bunu bir şu tarafa doğru bir çekelim. Yani okçular 3 iksir feda edeceğiz okçulara ama yani yapabilecek çok bir şeyim yok. Bari şuradan sarmaşık atayım da. Yani bu sarmaşığı da bir türlü düzgün atmayı öğrenemedim bu arada. Özür dilerim arkadaşlar. Yani gerçekten Dur şöyle baş parmağımla oynayacağım. Ya az önce baş parmağımla oynadığım için mikrofonu kapatmışım. Şu an işaret parmağımla oynamaya çalışıyorum oyunu. Ya bakın bu kadar amatör bir seviyedeyim işte. Hemen Prens'e şuradan öfke basalım. Abi gerçekten yani o kadar sıkıntılı bir deste oynuyor ki eleman. Ben de kötü oynuyorum bir de üstüne. Şuradan bari yarasaları atayım da birazcık hasarı azaltsın. Sağdan zaten bayağı bir iksir kazancımız olacak. Hemen şöyle kıvılcımı bırakalım sağ taraftan. O sol taraftan mega şövalye atacak. Yani o mini Pekka attı. Okey, o da olur. O da bizim işimize gelir. Mini Pekka kuleyi tutmasın yeter. Nereye gidiyorsun? Oğlum çok köşeden atmışım lan. Aa. Bazen böyle mal gibi oynadığımız zamanlar oluyor ya, işte tam o günlerden birindeyim arkadaşlar. Özür dilerim yani. Size bu rezilliği izletmek durumunda kaldım. Ben de isterdim ki güzel oynadığım bir günlük konuşalım ama bugün kötü oynuyorum. Ama ben de buyum arkadaşlar. Şimdi bunu saklamaya gerek yok yani. Ne yapayım ben? Kardeşim e-sporcu değilim. Bu işi profesyonel olarak yapmıyorum. Ben buyum ya. Beni seviyorsanız böyle sevin yani. Benim oğlum sakattır. Bak gördün mü mesela yaptığım hareketi? <laughs> Gerçekten ya inşallah kazanacağım. Sıkıntı yok şu an için de. Yani o kadar komik bir hata yaptım ki yani öfkeyi mesela oraya niye attığımı ben de bilmiyorum. Ya şu geri zekalı ne olur tamam hemen öfke at. Ya büyüyle kule aldırıyorsun bana ya. Gıcık oldum abi, iksir şeyi oynadığın için tamam mı? Çok kötü oynadım ama yine de kazandık yani. Ya buralarda zaten çok hata yapma lüksünüz yok hani. Belki işte o gerçekten aşamalıdaki üst seviyeler kadar bir rekabet yok bu kupalarda, liglerde yani ama günün sonunda işte yine buralara gelmiş herifler oynuyor yani. Hani buraya geldiyse adam bir şekilde bir şeyleri becerebiliyor demektir. Ben bir maç daha girelim. En azından şu an sizin izlediğiniz kadarıyla iki maç üst üste kazandım. Hani bir tane de tabii kaybettiğim var söylediğim gibi. Ama onda parmağımı basmışım mikrofona. Ya abi gerçekten şöyle koyacağım. Çünkü ben baş parmağımla oynamaya alışkınım. İşaret parmağıyla yemin ediyorum az önce yaptığım hataların neredeyse hepsini işaret parmağıyla oynamaya çalıştığım için yaptım arkadaşlar. Yani normalde de çok dediğim gibi mükemmel bir oyuncu değilim ama yani o kadar basit hataları da yapmıyorum elbette ki. Hah iyi, çok güzel, çok güzel. <laughs> O kadar da basit hatalar yapmıyorum dedikten sonra bu arada çok iyi. Özür dilerim arkadaşlar. Siz izliyorsunuz ya, heyecanlandım. Çok heyecanlandım. Tamam yani kulemizle ödedik benim bu heyecanımın bedelini. <laughs> Of ya ben böyle yerleri de kesmek istemiyorum. Çünkü abi ben iddialı çıkmadığım için böyle karşınıza şey deseydim. 16. seviye ha, aynaladı.
Abi işte ben geldim, işte Siyok'a rakip olarak geldim falan desem böyle. Yani öyle bir iddiam yok. Ben herhangi bir Clash Royale oyuncusu olarak geldim karşınıza. O yüzden rahatım yani. Ha, hata yaptım. Yapayım abi. <laughs> Ben normalde oynarken de çoğunlukla yani zaten hatasız oynayan bir adam değilim. Oh çok güzel o kıvılcım. Ya abi kıvılcım kadar güzel bir kart yok ya bu oyunda. Yemin ediyorum bak defalarca kez vazgeçeyim şu bağımlılığımdan dedim de yok bak aldı o kuleyi, bitti. Bitirdi oyunu yani. Ben şuraya şimdi bir silahşör bırakacağım. Tamam mı? O orayı tutabilirse aşk olsun. Tutamayacak abi, imkansız yani. <laughs> Hangisini tutsun? Sağdan iyi oyundu diyelim. Alkışladı bizi. GG diyelim. Yani sağdan kıvılcım basıyorum. Soldan prens basıyorum. Evet farkındayım. Yani aha. Aa! Sizin şansınız ha. Bayağıdır böyle bir şey çıkmıyordu. Ne verdi? Destansı Kartlar kitabı. Güzel. Çok güzel. Yani vallahi videonun şansına çıktı bu arada. Ya bayağıdır bu 5 yıldızlı bir şey çıkartamıyordum. Bakayım destansı kartlar kitabımda yokmuş. Güzel. Bakayım hani böyle basmak istediğim destansı bir kart var mı? Yüksek seviyelere. Bu arada bakın arkadaşlar bayağı bir böyle elit kartım var. Ama ben öncesinde oyuna para yatırdım. Ya para yatırdım dediğim Pass Royale aldım. Onun dışında böyle bir ekstradan para yatırmadım. Ama sonuçta Pass Royale de biliyorsunuz çok büyük avantajları olan bir satın alım. Yani o para yatırıyorsun yani günün sonunda. Neyse ben bakarım buna ya. Destansı herhalde öyle şu an acil ihtiyacım olacak bir kart yok. Hani 14 olsun diyeceğim. Yani böyle işte hani sağdan kıvılcım gidiyor mesela, soldan prens basıyorsun. Adamın yapabileceği çok bir şey kalmıyor. Karşı taraf hele ki zaten birazcık amatörse yapabileceği hiçbir şey olmuyor. Çünkü niye? Eli ayağı birbirine giriyor. Özellikle kıvılcımı gördüğü zaman oyuncular, yani bunu ister inanın ister inanmayın, ağır vuran bir kart olduğu için panikliyor. Karşı taraf iyiyse ya da onun da kıvılcımı varsa bir şekilde onu dodge'luyor zaten. Ya da rahat davranabiliyor. Ama eğer bir tık heyecan yaparsa kıvılcımı kullanmak çok daha rahat oluyor. Çünkü genelde %90 bakın kıvılcımı gören oyuncuların büyük bir bölümü panik yapıyor abi. Çarpması, cehennem kulesi bilmem nesi, işte ejderhası yoksa elektro. Genelde anında panikliyor. Soldan da prensi gönderdiğin zaman sağdan o kıvılcımı durdurmak için her şeyi basmış oluyor. Genelde savaşları kazanıyorsun. Yani biraz daha yetenekten ziyade stratejik oynamayı seviyorum ben oyunu. Yani çok böyle aşırı da stratejik bir durum yok yani şurada anlattığımda ama sonuçta iksir golemi de oynamıyorum. Evet, buraya kadar vakit ayıran arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Eğer bir isteğiniz varsa yorumlar kısmında bana yazabilirsiniz. Gerçekten söylüyorum bunu, yorum attırmak için değil size. Çünkü bu video çok konuştum. Bu biraz buzları eritmek ve yeni gelen arkadaşlarla tanışmak için yaptığım bir şeydi. Devamında nasıl ilerleyelim, ne yapalım? Bunlar benim için çok önemli. Beğenileriniz ya da yorumlarınız destek ya bu içeriğe devam edebilmem için benim için çok değerli olacak. İlerleyen süreçte de dediğim gibi Çok güzel imkanlarımız var. Her ay 3 tane arkadaşa Pass Royale hediye edeceğim. Bu Supercell tarafında mesela şu an bunu yapabiliyorum. Evet, bunun için yeterince puanım var ancak bu içeriklere devam ederek belirli bir seviyeye ulaştıktan sonra o puanlarımı kullanabiliyorum. Bu açıdan sizlerin desteği de benim için çok çok önemli olacaktır. Umuyorum ki ilerleyen süreçte hediyelerle devam edeceğiz zaten içeriklerimize. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.